Arkadaşlar iyi günler. Bugün on sekiz altı iki bin yirmi bir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dördüncü yargı paketi açıklanmak üzeredir. Bu yargı paketinde en önemli maddelerden bir tanesi, idari yargıda gerekçeli karar en geç otuz gün içerisinde yazılacak ibaresi mevcuttur. Bu ibareyi iki bin on dört yılından beri mücadelelerime rağmen nihayet kazandım. Ben hukukçu değilim. Yaklaşık yüz bin e, hakim, savcı ve avukatın bulunduğu yerde bu konuyu kimsenin dile getirmemesine de üzülüyorum. Bu konu idari yargıda çalışanların şimdiye kadar dile getirmesi gereken bir konudur. Getirmemeleri için de vazifeyi suistimalden başka bir şey değildir. Şimdi ben iki bin on dört yılında ilk defa bu konuyu BİMER olarak müracaat ettim. on yedi bir iki bin on dört elli üç kırk sıfır üç sayılı e, yazımla BİMER'e müracaat ettim ve BİMER'den gelen yazısı, BİMER'e müracaat ederken de e, aynen şöyle bir ibarede bulundum. Ceza mahkemelerindeki gibi gerekçeli kararın yazım ve şahıslara tebliğinde hususların idari yargı kararında da olması gerektiğini belirtmiştim. Konu Adalet Bakanlığı'nı ilgilendirdiğinden Adalet Bakanlığı'nca hazırlanan BİMER aracılığıyla gelen cevabı yazıda önerimi dikkate alınacağını, ileride yapılacak kanun yapım çalışmalarında değerlendirmek üzere not edildiğini belirtmiştir. Biz de buna çok sevindik. Daha sonra iki bin on dokuz yılında iki, üçüncü yargı paketinin açıklanacağını duyunca bu konuyu tekrar yine dile getirdim. Bu sefer yirmi dört dokuz iki bin on dokuz yüz doksan bin yüz doksan iki yüz yirmi bir kırk beş seksen üç sayılı dilekçemle müracaat ettim. Fakat yine dikkate almadılar ve bu defa e, CİMER'e e, büyük bir e, ağır bir yazıda yazdım ve yazmış olduğum yazıyı da aynen size iletiyorum. Bu itibarla CİMER kuruluşu işlevi gereği bir yerine getirmeyerek, savsaklayarak görevini aleni olarak yapmamaktadır. İşleri savsaklayan bu kuruluşun yetkililerinin vazifelerini ihmal, e, hatta suistimal ettiği yönünde kanaat hasıl olmuştur. CİMER'de görevli şahıslar bu davranışlarıyla Cumhurbaşkanlığının isminin arkasına saklanarak bu güzide kuruluşun itibarını yok etmeye çalışmaktadır. Kanaatimce hiçbir işe yaramayan bu kuruluş görevini tamamlamıştır. Milletin umutlarını yok etmemiz ve devletin de itibarını ayaklar altına Alınmaması açısından öneri olarak bu kuruluşun kapatılması gerektiğini yani önerisi ağırlık kazanmaktadır diye böyle ağırlıkta bir yazı yaz, şey, yaz, yazdım. Şimdi bu kanun çıkıyor ve herkes eline alarak ya bu kanunu ben yaptım diyor. Oysa bu kanunun ana mimarı benim. Fakat ben bir vatandaşım. Kimse benim ismimi de bilmiyor. Ama şimdiye kadar da büyük başarı sağladık diyen, bilgimi çalan adamlara kızıyorum. Hiç olmasa birisi bana bir teşekkür etmesini beklerdim. Daha bununki gibi beş altı tane daha önerim CİMER'de mevcuttur. Bunların da dikkate alınmasını istiyorum. Teşekkürler, saygılar sunarım.